Merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden 7.sini yani atom ve periyodik sistem 4. testini çözeceğiz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Hemen başlayalım. Periyodik sistemde X, Y, Z, T ve L elementlerinin yerleri gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada verilmiş. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. T'nin elektronegatifliği en fazladır. Elektronegatiflik bakın periyodik cetvelde sağa ve yukarıya doğru artıyordu arkadaşlar. Soy gazları yok sayıyorduk. Dolayısıyla burada en sağ üstteki kimdir? T'dir. Bundan dolayı bu ifade doğru diyoruz. L'nin birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Evet bakın L nerede arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 8A grubunda L1 soy gaz. Bundan dolayı iyonlaşma enerjisinin daha büyük olması beklenir diyoruz. Dolayısıyla doğrudur. Aslında tabii bu soru bunun üzerine kurulmuş bir soru arkadaşlar. En sağda olduğundan dolayı daha yüksek kabul edilmiş ama gene de tabloya bakmak lazım. T'nin de aslında iyonlaşma enerjisi daha büyük olabilir. Buraya da böyle bir şerh koyalım. Üçüncü periyotta yer alan elementlerin atom yarıçapları demiş. Bakın üçüncü periyotta kimler yer alıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi X var. Üçüncü periyot burası. X var, Z var, T var. Soldan sağa doğru çap ne olur? Azalır. Öyle değil mi? Soldan sağa doğru çap azaldığı için çapı en büyük olan X. Özür dilerim. Çapı en büyük olan X, evet doğru. Ben doğrusunu söylüyorum. X büyüktür. Z büyüktür. T olması gerekir. Burada arkadaşlar bunu ne yapmış? Yanlış yazmış. Bundan dolayı cevabımız C seçeneği. X'in elektron verme isteği en fazladır demiş. Evet, X'in gördüğünüz gibi arkadaşlar elektron verme isteği metal olduğu için, en metal olduğu için en fazladır diyoruz. Bu da doğru bir ifade. Y'nin atom numarası L'den küçüktür demiş. Y ve L'ye baktığınız zaman arkadaşlar Y'nin aynı satırda daha solda olduğundan dolayı numarasının, atom numarasının daha küçük olması gerekir. Bu da gene doğru bir ifade. İkinci sorumuzda periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe, yani bu şekilde bakın gidildikçe metalik aktiflik arkadaşlar azalır. Çünkü periyodik cetvelde en metal en sol alttaki metalik aktiflik sola ve aşağı doğru artıyor çünkü. Şöyle artar diyelim. Kim? Metallik. Öyle değil mi? Metallik artar. Elektronegatiflik soldan sağa doğru ne olur arkadaşlar? Artar. Değil mi? Soy gazlara kadar şöyle düzenli şekilde elektronegatif artarak gider. Atom yarıçapı ne olur? Azalır arkadaşlar. Bana kimi soruyor? Azalanları soruyor. Yani 1 ve 3 cevabımız D seçeneği. X, Y, Z, T elementlerin atom numaraları verilmiş. Bunların birinci iyonlaşma enerjilerinin büyükten küçüğe doğru sıralanış aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Ben şimdi burada arkadaşlar yapmam gereken şey her birinin elektron dağılımını bir kere yazarak periyodik cetveldeki yerini bulacağım. 2, 8, 2, 2, 8, 3, 2, 8, 5. Bu ise arkadaşlar kaçtır? 2, 8, 8, 2. Şimdi arkadaşlar periyodik cetvelde çapı büyük olan Z, T'nin iyonlaşma enerjisinin bir kere en küçük olması gerekiyor. Değil mi? Bu nerede? 4. periyotta gördüğünüz gibi. Diğerleri 3. periyotta. 4. periyotta olan T'nin iyonlaşma enerjisinin en küçük olması gerekiyor. Şimdi X, Y, Z'yi karşılaştıralım. Bunların üçü de arkadaşlar aynı satırda. Yani bunların üçü de yan yana aynı satırdalar. Ve X 2A grubunda, Y 3A grubunda, Z ise arkadaşlar 5A grubunda. Normalde ne olması gerekiyor bakın. X burada, Y burada, Z burada olduğu için soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisinin artması gerekiyor. Ancak biliyorsunuz istisnai durumlar vardı. Onlardan bir tanesi de 2A ile 3A'nın yer değiştirmesiydi. Öyle değil mi? Yani normalde 3A'daki Y'nin daha büyük olması gerekirken, iyonlaşma enerjisinin şöyle olması gerekirken ne oluyor arkadaşlar? Tam tersine X Y'den daha büyük oluyordu. O zaman bunları birleştirelim. En büyük olan kim? Z. Öyle değil mi? En küçük olan T'yi bulduk zaten. Şimdi olması gereken neydi arkadaşlar? Beklentimiz Y'nin X'ten büyük olmasıydı. Ama ne olacaktı arkadaşlar? Bunların ikisi yer değiştirecekler. Öyle değil mi? Böylece X Y'den daha büyük olmuş olacak. Dolayısıyla biz neyi bulmuş olduk? Z, X, Y, T, Z, X, Y, T. Evet, A seçeneğinde doğru cevabımız verilmiş. Dördüncü soruda diyor ki periyodik sistemde aynı grupta, aynı grup arkadaşlar bakın alt alta verilen elementler, öyle değil mi? Elektron ilgisinin azaldığı yönde. Elektron ilgisi çap artarsa azalır arkadaşlar. Yani burada aşağı tarafı kastediyor. Aşağıya doğruyu kastediyor. İyonlaşma enerjisi ne olur arkadaşlar? Yukarıdan aşağı doğru inildikçe çap arttığı için iyonlaşma enerjisi de azalır. Atom yarıçapı artar. Metalik aktiflik aynı şekilde ne olması gerekir? Artması gerekir. Periyodik cetvelde metalik aktiflik sola ve aşağı doğru artıyor. Atom yarıçapı da aynı şekilde arkadaşlar sola ve aşağı doğru artıyor. İyonlaşma enerjisi ise sağa ve yukarıya doğru artıyor diyoruz. Artanları sorduğu için cevabımız D seçeneği. Periyodik sistem için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş 5. sorumuz. Bakalım aynı grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Bu doğru arkadaşlar. Neden? Yukarıdan aşağı doğru inildikçe çap ne olur? Çap artar. Çap arttığı için de en dış yörüngedeki elektron uzaklaşır. Onu koparmak kolaylaştığı için iyonlaşma enerjisi azalır diyoruz. 1A ve 2A grubunun tamamı metaldir. 1A grubundakilere alkali metal, 2A grubundakilere toprak alkali metal denir. Ama aması var. 1A grubunda ne var arkadaşlar? Hidrojen var en üstte. Dolayısıyla hidrojen bir ametaldir. 1A grubunun tamamı metaldir demek bu hidrojenden dolayı yanlış oluyor değerli arkadaşlarım. C'ye bakalım. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe ametal özellik artar demiş. Evet, periyodik cetvelde sola aşağıya doğru metallik, sağa yukarı doğru arkadaşlar ametallik artar diyoruz. Dolayısıyla bu da yine doğru bir ifade.
Aynı periyotta şuna yanlış dedik. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır demiş. Evet arkadaşlar, çap bu şekilde ne olur? Sağa ve yukarıya doğru arkadaşlar azalır diyoruz. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Soygazlar 8A grubunda bulunur. Bunu zaten biliyorsunuz. Altıncı sorumuz bakın bir kesinlik sorusu. Bir periyodik sistem kesiti verilmiş sağ tarafta. Bu kesitte X, Y, Z elementlerinin yerleri belirtilmiş. Bunlardan X'in ametal olduğu biliniyormuş arkadaşlar. X ametal ise o zaman X hangi grupta olabilir? 4A'da olabilir, 5A'da olabilir, 6A'da olabilir, 66 değil 6A grubunda olabilir ya da 7A grubunda olabilir. Eğer X'in olduğu sütun yani grup 4A ise yanı 5A'dır. 5A'da ise 6A'dır. 6A'da ise 7A'dır. 7A'da ise de 8A'dadır. Bakın buradaki her bir ihtimali bizim ayrı ayrı değerlendirmemiz ve bir kesinlik bulmamız gerekiyor. X kararlı bileşiklerinde eksi 2 değerlik mi alır? Eğer arkadaşlar X 7A grubunda ise eksi 2 değerlik alması kesin değil. Değil mi? 7A grubundakiler eksi 2 değerlik alamaz. En fazla eksi 1 değerlik alabilir. Ametal özelliği Y büyüktür Z. Ametalik özellik periyodik sistemde sağ ve yukarı doğru artıyor. Bundan dolayı şöyle baktığınız zaman Y evet daha sağda ve yukarıda. Bundan dolayı daha ametal diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bakın Y eğer 8A grubundaysa, Y 8A grubundaysa o zaman ne olmaz tabii ki? Bu doğru olmaz arkadaşlar. Çünkü 8A grubundaki soygazın daha ametal olduğunu söyleyemeyiz. Y'nin son yörüngesinde 8 elektron vardır. Bakın Y 8A grubundaysa arkadaşlar 8 elektron vardır. Doğru ama bakın 5A grubunda da olabilir, 6A grubunda da olabilir, 7A grubunda da olabilir. Dolayısıyla gene bu da kesin bir bilgi değil. Elektron ilgisi Y büyüktür X büyüktür Z demiş arkadaşlar. Y'nin gene soygaz olması durumunda elektron ilgisi en büyüktür diyemeyiz arkadaşlar. Bu da kesin değil. Atom numarası demiş. Atom numarası arkadaşlar burada bir bakın istisna yok. Soldan sağa doğru atom numarası arta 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 gidiyor. Bir alt satırdaki elementin atom numarası da tabii ki daha büyük oluyor. Bundan dolayı Z'nin Y'den, Y'nin de X'ten kesinlikle ve kesinlikle atom numarası daha büyüktür. Bu konuda bir istisna da yoktur. Cevabımız E seçeneği. Yedinci sorumuz bakın periyodik sistemin genel özellikleri ilgili aşağıdaki etkinlikli ifadelerin önüne doğru ise yanlış ise işaretleri konulacaktır demiş. Buna göre bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini elde eder? Bakalım bir periyotta soldan sağa doğru ametalik özellik artar. Evet arkadaşlar bu tabii ki doğru bir ifade. Değil mi? Biz ne diyoruz? Sağa ve yukarı doğru ametalik özellik, sola ve aşağıya doğru ise metalik özellik artar diyoruz. Bir grupta yukarıdan aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalır demiş. Aynen öyle arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi azalır. Bunun temel sebebi de neydi? Çapın artmasıydı. Çap arttığı zaman elektronlar artık daha kolay kopabilir hale geliyorlar diyoruz.
Üçüncüsünde ne diyor? Bakın bir grupta yukarıdan aşağı doğru elektron ilgisi artar demiş. Hayır. Elektron ilgisi de arkadaşlar sağa ve yukarıya doğru artar. Çap arttıkça elektronun girmesi kolaylaşmaz. Değil mi? Çap küçüldükçe kolaylaşır. Dolayısıyla üçüncüsü nedir? Yanlıştır. Doğru doğru yanlış. Cevabımız A seçeneği. Sorumuzda bakın ikinci periyotta bulunan X, Y, Z atomlarının iyonlaşma enerjisi grafiği verilmiş. İkinci periyot demiş arkadaşlar. X o zaman nerede burada? 1A grubunda. Y bakın 2A, 3A, 4A, Y 5A grubunda, 6A, 7A, Z de burada 8A grubunda. Bunlardan elektron ilgisi en büyük olan Z'dir demiş. Yanlış arkadaşlar. En sağdakinin en büyük olmasını bekliyorsunuz ama bu arkadaşımız 8A grubunda. Yani soygaz olduğu için elektrona ilgisi falan yoktur. Öyle bir şey söyleyemeyiz. Metalik aktifliği en büyük olan X'tir. En soldakinin en metal olması gerekir. Bu doğru bir ifade. Y'nin proton sayısı 7'dir demiş arkadaşlar. Bakın ikinci periyot olduğu için ikinci periyot 5A grubunda 2, 5 şeklinde elektron dağılımını yazarız. Toplamda kaç oluyor arkadaşlar? 2, 5 daha 7 oluyor. Dolayısıyla bu da yine doğru bir ifadedir diyoruz. Cevabımız D seçeneği. 9. soruda aynı grupta oldukları bilinen diyor arkadaşlar. Grup dediği zaman böyle bunlar bu şekilde değil mi? Aynı sütundalarmış. X ve Y atomlarının yarıçapları Y daha büyükmüş. Arkadaşlar Y daha büyükse Y demek ki daha aşağıdadır diyoruz. Buna göre Y'nin atom numarası X'in atom numarasından büyüktür. Y daha aşağıda olduğuna göre atom numarasının daha büyük olması gerekiyor. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi X'in birinci iyonlaşma enerjisinden büyük değildir, küçüktür. Aşağıdakinin iyonlaşma enerjisinin ne olması gerekir arkadaşlar? Daha küçük olması gerekir. Çapı büyük olduğu için, değil mi? Çapı büyük olduğu için iyonlaşma enerjisi daha küçüktür diyoruz. X ve Y'nin değerlik elektron sayıları aynıdır. Aynı gruptaki elementlerin değerlik elektron sayılarını biz ne kabul ediyoruz? Aynı kabul ediyoruz. Cevabımız C seçeneği. 10. sorumuzda diyor ki aynı grupta bulunan X, Y, Z elementleri ile ilgili bilgileri verilmiş. Buna göre X, Y, Z elementlerin periyodik sistemdeki yerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi Z'nin birinci iyonlaşma enerjisinden büyüktür demiş. Arkadaşlar kimin daha büyüktür? Yukarıdakinin mi aşağıdakinin mi? Tabii ki yukarıdakinin daha iyonlaşma enerjisi büyüktür. Neden? Çapı küçük olduğu için. Yani burada X'in Z'den daha yukarıda olması gerekiyor. Birincisi olmadı bakın. X'in Z'den daha yukarıda olması gerekiyor. Evet, D olabilir ya da arkadaşlar gördüğünüz gibi E seçeneği olabilir. Atom yarıçapı en büyük olan Y'dir. O zaman bunlardan en aşağıda olanın kim olması gerekiyor? Y olması gerekiyor. O da bize nerede verilmiş? E seçeneğinde verilmiş.
Gene önceki çözdüğümüz sorulara benziyor arkadaşlar bakın. Hangisinden diyor elektron koparmak daha zordur? Değil mi? Yani gereken enerjinin büyük olması demek. Onun zor kopması demek. 10, 16 burada 18. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ilk 4 tanesinin elektron sayısı aynı. 5.sinin arkadaşlar 18. Yani 18 tane elektronu varsa bunun 2, 8, 8, 3 katmanı vardır. Bundan elektron koparmak arkadaşlar diğerlerinden daha kolaydır. Bir kere bunu eliyoruz. En kolay olan bu zaten. Bunların arasında karar vermem gerekiyor. A mı, B mi, C mi, D mi diye karar vermem gerekiyor. Bunlardan da diyorum ki ben en zor olanı soruyor. Eşit sayıda elektronu farklı sayıda proton da çekiyorlar. En çok protonu olan en güçlü çektiği için arkadaşlar verilmesi gereken enerji en fazla olandır. Cevabımız B seçeneği diyoruz. 12. sorumuzda bakın bir periyodik tablo verilmiş, üzerinde oklar var. Diyor ki periyodik sistem üzerinde gösterilen bazı özellikler ok yönünde genellikle artmaktadır diyor. Bakın genellikle artan yönleri vermiş. Hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bakın bir yönünde yani yukarıya doğru gidildikçe atom yarıçapı artar mı? Artmaz arkadaşlar. Bu yanlış. Peki metalik özellik artar mı? Artmaz arkadaşlar. Aşağı doğru metalik özellik sola ve aşağı doğru artar biliyorsunuz. Atom yarıçapı da artmaz ama elektron ilgisi artar çap küçüldükçe arkadaşlar ve elektronegatiflik aynı şekilde artar diyoruz. A, B, C gitti. Bakalım soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı arkadaşlar azalır. Bu da olmadı. Elektron ilgisi ise arkadaşlar artar diyoruz. Cevabımız çıktı ama devam edelim. Sol ve aşağıya doğru şurada belirttim arkadaşlar. Şimdi belirttim. Metalik özellik tabii ki artar diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim.